Lan şerefsiz. Orada ne durup ateş ediyor lan bana? Onu öyle tam zamanda dönmüşsün abi ya. <laughs> Gel gel gel. Ha. Gel abi, hadi bakayım, hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Tam motorun direğine vur abi. Hadi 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 hadi. İki vuruş ama 4000. Evet. Fena değil. 4000 zarar. 14.2. Hadi bakalım. Bu nasıl vuruş yapacak? Hadi bakalım, hadi bakalım. Biri girdi. Ve of, işte ben ona vuruş derim abi. İşte budur yani. İşte budur. Yaktın abi. Yaktın gemimi be. Yaktın oğlum gemimi. Ne yakıp duruyorsunuz oğlum? Ben şöyle döndüreyim gemiyi. Çok tehlikeli oldu burası. <laughs> Döndüreyim gemiyi ha. Döndür abi gemiyi. Ulan. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Tekrardan böyle motorun ortasına bir gir abi. Of. İyi, iyi. Fena değil, fena değil. Güzel vuruşlar. Ben şöyle geri çekilmem lazım. Çünkü çok düşman var orada abi ya. Hepsi bana maşallah. Oradan da vuruyorlar. Hadi bakalım. Hepsi hedefi bizi aldı. Döndür abi gemiyi, döndür gemiyi. Döndür abi gemiyi. Döndür gemiyi ve tekrardan ateş edelim. Bakalım nereye gidecek bu. Hadi bakalım. Hadi yavrum benim. Hadi yavrum benim be. Hadi yavrum be. Hadi anam be. Hadi anam be. Güzel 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 güzel. İşte ben ona vuruş. <laughs> Adamı ağlattım be. Adamı ağlattım be. Adam şimdi ağlıyordur. Şöyle dönüş yapalım abi. Yanıyorum oğlum, yanıyorum. Ateşimi söndürün lan. Of of. Oy oy oy. Biraz kötü oldu lan bu. Belki de iyi olabilir, bilmiyorum. Allah belanı vermeyeyim ya. Stres yaptım orada ya. Orada strese kapıldım. Ben geri dönüş yapayım ya. Taktik dönüşü. Ya batacağız. Dönüş yap, dönüş yap, dönüş.
Torpedoes astern!
Ulan şerefsiz. Orada ne durup ateş ediyor lan bana? Onu öyle tam zamanda dönmüşsün abi ya. <laughs> <laughs> Ya sen kime kafa tutuyorsun oğlum? Sen kime kafa tutuyorsun ha? Ya kime kafa tutuyorsun sen? <laughs> Arkadaşlar şu ana kadar herhalde oynadığım en iyi round diyebiliriz ya. Bilmiyorum yani. Müthiş darbe diyor be. Bir tane daha namusum vardı benim orada. Onu da öldürmem lazım ya. Yani oğlum. Git lan şuradan. Hadi abi bunun ortasına şöyle bir vur da bunu da bir ağlat. Hadi abi. Hadi Allah'ım. Of ha şöyle 16. Ne oldu? Ha ne oldu? Yavşak. Ha? Beni vurursunuz değil mi? Adamın böyle işte keserim oğlum. <laughs> Vay be. Yemin ediyorum ya şu top seslerine bayılıyorum abi yani. Gece gündüz dinleyebilirim yani. Gece gündüz dinleyebilirim ben bunu. Top sesleri. Yani şunun üstünde durup şöyle izlerim yani. Vur abi derim yani, vur. Şurada bir hedef varmış, onu vurun diyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi şansa vuruyorum böyle, tamam mı şimdi? Ya vurduk ya vurmadık. Bilmiyorum ama büyük ihtimalle kaçırırız ya. Evet. Çünkü orada tam benim filom çok zarar aldığı için arkadaşlar geri geri taktiksel manevra yaptım ya. Hah, orada bir tane gemi. Fuso. Şunu döndürelim tekrar şöyle. Bizim çocukların yanına gideyim abi. Nagato. Ya böyle oyun oynadım mı abi çok seviyorum ben ya. Şuna bak yani. Harbiden müthiş bir yani oyun verdim yani harbiden. Şu puanlarıma bakar mısınız abi ya? <laughs> Ama nasıl böyle otomatikten elimi döndürdüm şöyle şlak dedim bir vurdum adam boom mahvoldu be. Evet orada filo var. Ben bunu son tamirimizi aha o ne lan?
Abi abi abi. Abo ölmedi lan. O ne lan, şansa bak ya. Bu kadar şans olur mu? Döndür lan filoyu. Döndür lan. Döndür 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 döndür. Şimdi torpido. Evet ben bildim ya. Allah kahretsin mi? Allah kahretsin mi? Allah belanı vermeyin. Puh! Uyudun oğlum. Ayakta uyudun. Eşşoğlu eşek. Al sana. Birdenbire çıktı önüme ya.